Efendim iş dünyasından sokaktaki vatandaş herkesin konuştuğu bir konu sigorta. Bu yıl daha da fazla konuşmaya başladık. Başlayacağız, devam edecek. Çünkü sigorta ile ilgili gelişmeler hepimizi her şekilde etkiliyor. Fabrikayı da etkiliyor, otomobili de etkiliyor, sağlıkla ilgili bireyi de etkiliyor. Bütün bunları değerlendirmesini yapacağız. Konuğumuz bu işi, yani sigorta meselesine iş hayatını vakfetmiş bir isim. Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve sektörün çok yakından tanıdığı bir isim Ahmet Yaşar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celal Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz bu arada?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl geçti 2024?
Valla 2024 hızlı geçti.
2025'ten beklentiniz?
2025'in de ilk ayını bitirmek üzereyiz. Gerçekten hızlı bir süreçte gidiyoruz. Gündemlerimiz sürekli yoğun. 2024 yılına bakacak olursak aslında Türk sigorta sektörü için iyi geçen yıllardan bir tanesi. Özellikle 2023'ten bu yana biraz dolar kurunun da yardımıyla biz sigorta üretimimizi dolar bazında artırmaya çalışıyoruz. 2024 yılında toplam 740 milyar liraya yakın bir üretim gerçekleştirdi Türk sigorta sektörü. Bunun daha doğrusu hayat dışında 740 milyar lira, işte 100 milyar lira da hayat sigortaları tarafında. Toplamda da 840 milyar liraya yakın bir üretimle biz kapatmış olduk 2024 yılını. Yine oto sigortaları en büyük branşı oluşturdu.
Her zaman otomobilimize çok önem ve değer veriyoruz.
Evet, evet, evet. Şimdi tabii oto sigortaların içerisinde trafik sigortası en büyük üretim payına sahip. Orada diğer ihtiyari mali sorumlulukla birlikte toplamda 219 milyar liralık bir üretimimiz var trafik sigortalarında. Burada tabii trafik sigortasının zorunlu bir sigorta olmasının önemli rolü var.
Olmasına kaynak.
Ama buna rağmen hala %20 civarında bir sigortasızlık oranımız.
Orada da zorunlu olmasına rağmen.
Evet, evet, zorunlu. Biz biliyorsunuz bizim Levent Uluçeçen Bey'in güzel bir lafı var. Zorunlu sigortaları bile zorla sattığımız bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hala trafik sigortalarında bile %20 bir sigortasızlık oranımız söz konusu.
Söz konusu. Sigorta ile ilgili biraz önce söylediniz. Levent Bey'in de söylediği şey çok önemli, anlamlı.
Evet.
Sigorta ile ilgili hala oturmuş bir yani olmazsa olmazımız noktasına gelmiş değiliz. Yani otomobili dışında bırakıyorum biraz.
Evet, evet.
Orada çok titiz davranın, değil mi?
Mesela sağlık sigortalarında özel sağlıkta %5, tamamlayıcı sağlıkta %8 bir sigortalılık oranı var. Yani işte konut sigortalarında bu oran %21, %25 civarlarında. Yine zorunlu olmasına rağmen zorunlu deprem sigortasında %58 bir sigortalılık oranımız var.
Evet.
Hala ülkemiz önemli bir deprem ülkesi biliyorsunuz.
Çok açık var ama hala.
Nüfusumuzun %98'i, coğrafyamızın %92'si deprem riski altında. Buna rağmen hala biz %40'tan fazla bir sigortasızlık oranıyla karşı karşıyayız. Zorunlu deprem sigortasında dahi.
Sigorta, yani bize ekonomide bu sıkıntıları ortadan kaldırmak için ekonomi işte parayla ilgili okur yazarlığı geliştirmeye, bu işin nasıl okursanız nasıl sonuçlara ulaşırsınız, nasıl bilgilenirsiniz diye böyle zaman zaman eğitim çalışır.
Evet.
Sigortada da böyle bir şeye ihtiyaç var mı?
Var.
Yani orada sigorta okur yazarlığı diye belki bir çalışma yapmak gerekir mi?
Var. Elbette var. Şimdi finansal okuryazarlık üzerinde çalışılıyor biliyorsunuz ama bu finansal okuryazarlığın dışında da sigorta aslında sigorta okuryazarlığı değil ama sigorta bilinci, sigorta farkındalığı çok önemli bir konu.
Bilinci
Yani hatta bu son günlerdeki gündemlerimize bakınca şimdi sigorta öyle bir şey ki her şey yolunda giderken kimsenin sigorta pek aklına gelmiyor. Ama sigortanın yokluğu, eksikliği kendini gösterdiğinde işte ne oluyor? Bir ara diyelim ki trafik sigortası bulmakta zorluk çekiyorsunuz. Arzda bir problem oluyor. Otogarlardan, terminallerden otobüsler yola çıkamıyor. Niye? Çünkü hiçbir otobüs sigortasız yola çıkamaz. Şimdi işte bankalarımız büyük büyük projelere krediler veriyorlar ve bunu doğal olarak, haklı olarak reklam ediyorlar. Ama o projelerin sigortasız olduğunu düşünün. Hiçbir banka öyle bir projeyi kredilendiremez. Dolayısıyla sigortanın varlığı biraz yokluğunda ortaya çıkıyor. İşte dolayısıyla bizim bu sigorta farkındalığını, sigorta eğitimlerini, sigorta bilincini aslında ilkokuldan başlayarak bir yaşama biçimi olarak, bir hayat biçimi olarak insanlarımıza, çocuklarımıza öğretmemiz lazım.
ortaya çıkıyor.
Yani sigortayı en doğal ihtiyaçların arasına koymaları lazım.
Koymak lazım.
Biz hem grubumuz olarak hem...
Yani zor zamanlarda hatırlanan bir kavram olarak değil de hayatın bir parçası olarak algılamalıyız.
Evet. Evet.
Zor zamanlar gündeme geldiğinde de sigorta bizim yardımımıza koşabilsin. Bir de esas daha önemlisi o sigortayı biz o zaman daha uygun fiyata alma şansı.
Elbette ki.
Yani doğru tespit.
Elbette. Zaten çok klasik bir laf var biliyorsunuz.
Evet, onu anlatır mısın? Evet.
İhtiyaç olduğunda alamayacağınız tek ürün sigorta.
Evet.
Yani iş işten geçtikten sonra sigorta alma şansınız yok. Sigortayı normal hayatın olağan akışı içerisinde normal koşullar sırasında almanız gerekiyor. Yani bir hasar gerçekleştikten sonra bir sigorta poliçesi yaptırma şansınız yok. O zaten direkt nitelikli dolandırıcılığa girer. Dolayısıyla bizim normal hayatın olağan akışı ve sigorta dediğimiz şey büyük adetlerden oluşur. Büyük havuzlardan oluşur. Yani sigortalılık oranı her alanda ne kadar artarsa o alandaki sigorta primleri de o kadar ucuzlar.
Ucuzlar.
Zaten bir sigortanın yapılabilmesi için riskin muhtemel olması lazım. Yani sigorta hasarlanma ihtimali sıfır olan bir şeye kanunen de sigorta yapamazsınız. Ya da hasarlanma ihtimali %100 olan bir şeye de sigorta yapamazsınız.
Muhtemel risklere sigorta yapmanız lazım. Zaten o risk tekrarlanma derecesine göre de bir fiyatlama yapılıyor. Zaten risk çok büyükse sigorta yaptırmamanın hiçbir manası yok. Risk küçükse zaten prim ona göre belirleneceği için zaten o olası risk gerçekleştiğinde vereceğiniz o kadar cüzi primlerle siz bunu sigortalatmış olacaksınız ki elde edeceğiniz tazminat zaten çok aklı başında bir iş yaptığınızı ortaya koyacaktır size.
Şimdi benim söylemek istediğim şey şu. Biraz önce konuştuk sigorta okur yazarlığı ya da bu bilinç, siz bilinç dediniz, sigortada bilinçlenme olayı dediniz. Eğer onu yapabilirsek, onu başarabilirsek, mesela zaman zaman hasarlarda falan hemen bizi birileri nasıl ulaşıyorlarsa biz onu da bilmiyorum. Hemen birileri telefonla arayıp sizin hakkınızı savunalım şeklinde değerlendirmeler yapılıyor. Bizim sigorta şirketine karşı hakkımızı savunacak mutlaka bir yani bir yapıyla, bir avukatla vesaireyle, hukuk danışmanıyla anlaşmak zorunda mıyız? Sigorta şirketi bizim aleyhimize mi?
Böyle bir şey söz konusu değil.
Onu bir anlatsanıza.
Bir kere sigorta dediğimiz şey nedir biliyorsunuz değil mi? Sizin bir riskle karşılaştığınızda yani aslında sigorta şunu yapıyor. Önlenemeyen risklerinizin kötü sonuçlarını önlüyor. Bunların öncesinde son yıllarda biz sigorta şirketleri olarak da riskleri önlemek için de risk önleyici faaliyetlerde bulunuyoruz. Yine son günlerde çok gündemde konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Biz eğer risklerinizi önlemek için risk mühendisliği hizmetlerimizle size aldırdığımız tedbirlerle bu riskleri önleyebiliyorsak önlüyoruz. Önleyemiyorsak ortaya çıkan kötü sonuçları önlemeye çalışıyoruz tazminatla. Dolayısıyla biz sizlerden primler topluyoruz. Topladığımız primler aslında sizlerin bizlere emanet ettiğiniz primler. Yani primler size ait, bize emanet ediyorsunuz. Biz de o primleri yöneterek sizin olası zararlarınızı tazmin etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunun için bizim başka bir aracıya ihtiyacımız yok. Sizin başınıza bir şey geldiğinde, bir kaza geçirdiğinizde, bir zarara karşılaştığınızda bağımsız sigorta eksperleri tarafından bu zararlar tespit ediliyor. Tespit edilen zararları da sigorta şirketleri tazmin etmekle yükümlüler. Dolayısıyla araya giren aracılar sadece bu tazminatların ferilerinin artmasına yol açıyor. Sonuçta bir dosya ortaya çıkıyor. Bu dosyanın içerisinde bir ana tazminat var. Bir de bu ana tazminatı ödemek için bu tazminatı hesaplama araçları var. Bu tazminatın ödenmesi için yapılan süreçler var ve bu süreçlerin hepsinin yarattığı bir takım maliyetler var. Sigorta şirketleri kendisine yapılan ihbarlar sonucunda dosyalarını açıyorlar, hasarlarını tespit ediyorlar ve bu zararları tazmin ediyorlar. Fakat şimdi sizin de söylediğiniz gibi son yıllarda anlamsız bir şekilde bir takım aracılar, bunların bazıları ehliyetsiz, yetkisiz, hatta kötü niyetli ve yine yasalara, mevzuata aykırı olarak Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na aykırı olarak elde ettikleri bir takım bilgilerle size ulaşıyorlar. Yani bir kaza alıyor, daha kazadan yarım saat geçmeden sizin daha yakınlarınızın kazadan haberi olmadan sizi birileri aramaya başlıyor. Hatta yakınlarınızı birileri aramaya başlıyor. Hepimizin başına gelmiştir. Şimdi seyircilerimiz bir düşünsünler. Kısa süre içerisinde başlarına gelmiştir. Mutlaka bir yakınlarıyla ilgili birileri aramıştır ve bu kazayla ilgili kendilerinden vekalet almaya çalışmışlardır. Bu dosyayı takip etmeye çalışmışlardır. Halbuki buna ihtiyaç yok. Bu sadece maliyetlerin artmasına ve günün sonunda tekrar bunların araç sahiplerinin, işte ev sahiplerinin bu zararları ortak olmasına, bu primleri yeniden ödemesine sebep oluyor. Halbuki sigorta şirketi zaten kendi mevzuatı gereğince bu zararları karşılamak ve derhal tasfiye etmek zorundadır.
Şimdi yani sigorta şirketi eğer sizin bir hasar ya da başka bir nedenden dolayı alacağınız bir destek ya da işte sigorta dolayısıyla bir kaynak varsa bunu zaten ödüyor diyorsunuz.
Evet.
Siz bu kaynağı ya da bu desteği bir takım yöntemler ve yollarla bir yeni aracılar ortaya koyarak elde ederseniz o maliyeti de bir şekilde siz ödüyorsunuz sonuçta, değil mi?
Tabii çünkü bir havuzdan bu havuza bir primler toplanıyor.
Yani biz ödüyoruz. Evet.
Bu havuzdan o primler bu sefer tazminat yoluyla ödeniyor.
Bu
Dolayısıyla ne kadar çok tazminat ya da bu tazminat, asıl tazminatın dışında bu feriler dediğimiz ilave masraflar, işte ne bileyim yargılama masrafları, ekspertiz masrafları, yani burada tabii ki eksperleri vesaireyi kastetmiyorum ben. Gereksiz ilave, yani zararın hesaplanıp tazmin edilmesini içerisinde büyük katkısı olmayan aracılardan bahsediyorum.
bütün bunlar bugünkü konuştuğumuz, yani bugün bu sene çok sigorta ile ilgili, sağlık sigortası başka alanlarda bir takım fiyat artışlarının olduğuna ilişkin şikayetler var.
Evet, evet.
Size de gelmişti bu. Bunun bir parçası da, yani bir nedeni de bu. Yani gereksiz maliyetler bu şekilde sigorta şirketiyle bizim aramızdaki akdin fiyatının yükselmesine neden oluyor.
Elbette ki önemli bir nedeni bu. Çok önemli maliyet artışlarına sebep olan unsurlar bunlar. Bizim sigortalılardan talebimiz, sigortalılardan ricamız önce sigorta şirketlerinize müracaat edin. Sigorta şirketlerinizden bu zararları derhal ve hızlıca tazmin edeceğiniz konusunda endişeniz olmasın. Ola ki bir takım anlaşmazlıklar, problemler oldu.
O zaman gidelim.
Burada bakın Türkiye Sigorta Birliği'miz var, Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuz var. Buradaki şikayet mekanizmaları her zaman çalışıyor. Buralara her zaman başvurabilirsiniz. Onun dışında da yasal yollardan, işte Sigorta Tahkim Komisyonu üzerinden, arabuluculuk üzerinden, Bu dosyalarınızı takip edebilirsiniz. Ama öncelikle doğru evraklarla, doğru belgelerle sigorta şirketlerinize başvurun.
Başvurun.
Sigorta şirketleriniz, siz hani bazen de siz mağdur oluyorsunuz. Sigorta şirketi karşı tarafın sigorta şirketi oluyor. Özellikle trafik sigortalarında.
Doğru, doğru.
Fakat yine hiçbir problem yok. Yine hiçbir fark yok. O sigorta şirketi de sizin zararınızı tazmin etmek için hazır bir şekilde bekliyor.
Bir sigorta bilinçlendirme noktasında böyle bir kısa beyin fırtınası turu yaptık.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim o noktada. Şimdi siz kendi sigorta...
Bu konuda bir bilinçlendirmeye ilgili kısa bir not daha söylemek istiyorum Celal Bey.
Evet. Buyurun.
Çok gündemdeyken burada önemli konulardan bir tanesi de doğru evraklar ve doğru raporlar. Maalesef Türkiye'de mevzuatlar bazen yanlış uygulanıyor, farklı uygulanıyor ya da bir takım karışıklıklara yol açan şeyler oluyor. Mesela trafik sigortaları içerisinde en önemli konulardan bir tanesi de bedeni tazminatlar. Yani sürekli sakatlıklar neticesinde ödenecek tazminatlar. Bu konuda Sağlık Bakanlığı bir takım hastaneleri yetkilendirmiş. Diyor ki ve internet sitesinde de yayınlıyor. Diyor ki benim diyor yayınladığım 400 civarında hastane Sağlık Bakanlığı'nın yetkilendirdiği hastanedir ve trafik kazalarında bedeni zararlarda bu sürekli sakatlık oranlarını burada oluşturduğum kurullar, yetkili kurullar, 7 kişilik heyetler bu raporları verir diyor ve bunu da internet sitesinde Sağlık Bakanlığımız yayınlıyor. Bir de Adli Tıp Kurumumuz var bizim. Adli Tıp Kurumu'ndan bu raporlar alınabiliyor. Buradan kimler alabiliyor? Mahkemeler alabiliyor.
Alabiliyor. Evet.
Mahkemeler oradan rapor talep edebiliyor.
Bunun dışında yok.
Şimdi bunun dışında yok. Şimdi maalesef bazı hastanelerde, bazı üniversitelerde de adli tıp anabilim dalları var. Sağlık Bakanlığı'nın yetkilendirdiği kurullar arasında olmayabiliyor bunlar. İsim benzerliği bir karışıklığa yol açıyor. Yani adli tıp kurumuyla adli tıp anabilim dalı aynı şeymiş gibi, aynı şey değil.
Aynı şey değil. Peki oradan aldığınız rapor geçerli değil.
Şimdi kanunen mevzuata göre, Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatına, yönetmeliğine göre adli tıp anabilim dalları bu raporları vermeye yetkili değil.
Yeni değil.
Zaten kendilerine de yazılı olarak sorduğumuzda bu raporu niye verdiğiniz diye sorduğumuzda bize şöyle cevap veriyorlar.
Veriyorlar ama.
Biz mütalaa verdik.
Ha, tamam.
Rapor vermedik.
Rapor vermedik.
Mütalaa başka şey. Biz mütalaa ile hasar ödeyemeyiz. Yani mesela sigorta şirketiyle,
Sigortalılar buna dikkat etsin diyorsun.
evet, sigorta şirketiyle mağdur arasında bir ihtilaf oluyorsa sigorta şirketleri mevzuatı uygulamak zorunda.
Evet.
Sağlık Bakanlığı diyor ki bedeni hasarlarda bu raporu uygulayacaksın. Dolayısıyla bu raporların alınacağı yerlerde sağlık, bakın sağlık kurulunda, sağlık heyetinde bile olmayan üyelerin verdiği bir raporu konuşuyoruz. Adli Tıp Anabilim Dalı raporu dediğimizde değişik isimlerde bu raporlar sunuluyor.
Anladım. Bu çok önemli.
Dolayısıyla sigorta şirketleri de haklı olarak bu raporlara itibar edemiyor.
Bu da Sağlık Bakanlığı'nın bilgi notunda yer alıyor.
Niye? Yetkili değil rapor. Evet.
Buna dikkat etsinler.
Şu anda hemen girsinler web sitesine, Sağlık Bakanlığı'na baksınlar yetkili hastaneler neresi?
Evet, orada var.
Ve sigorta şirketleri zaten yönlendiriyor.
Evet.
Mağdura diyor ki senin yerleşim yerine en yakın yetkili hastane budur.
Bu hastaneden bu raporu alabilirsin diye de yardımcı oluyor sigorta şirketleri.
Buraya yön. Evet. Şimdi deminki sorumuza gelelim.
Evet.
O soru şu. Siz yani aynı zamanda birlik başkan yardımcısısınız ama kendi şirketinizde de önemli yeniliklere imza atıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu yenilikler hayatımızın içinde çok önemli olan, mesela kentsel dönüşümü sigortalı hale getirdiniz.
Evet. Evet.
Bu çok önemli. Bir bunu anlatın.
Evet.
Tarıma önemli bir destek verdiniz.
Evet.
Önümüzdeki dönemde tarım çok önemli olacak. Bir de bunu anlatın bize.
Evet.
Onu paylaşın.
Şimdi demin de söyledik ya, ülkemiz bir deprem ülkesi.
Yani kentsel dönüşüm, sigortalı kentsel dönüşüm size ait.
Evet. Evet. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Dolayısıyla depremin ne zaman gerçekleşeceğini de bilmiyoruz. Yani Allah korusun şu an bile gerçekleşebilir. Dolayısıyla bizim şunu da biliyoruz ki ülkemizde birçok ev, ki İstanbul'da 1,5 milyon binadan bahsediliyor. Bunun 650 binin derhal kentsel dönüşüme tabi tutulmasından bahsediliyor. Dolayısıyla bir an önce işte ada bazlı dönüşüm mü olacak, yerinde kentsel dönüşüm mü olacak, bir güçlendirme faaliyeti mi olacak? Bu binalarımızın tabutlara dönüşmemesi için bir an önce bu kentsel dönüşümün gerçekleşmesi gerekiyor. Peki kentsel dönüşümün önündeki engeller neler diye baktığımızda vatandaş şunu söylüyor. Diyor ki tamam, ben şu anda güvenli olmasa da bir eve başımı soktum, oturuyorum. Ben de biliyorum ki bu ev güvenli değil ve bunun bir an önce yıkılıp yeniden yapılması lazım. Ama ben Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olur muyum? Yani benim bu binam yıkıldığında ben güvenli bir eve kavuşacağım derken tamamen sokakta kalabilir miyim, evsiz kalabilir miyim endişesi yaşıyor vatandaşımız ve maalesef ki buna örnekler de gösteriyor.
Evet. Hiç evsiz kalabilirim.
Bugün İstanbul'da işte maketten satış olsun ya da kentsel dönüşüm bazlı olsun 300 bine yakın insan da ev hayaliyle yola çıkmış ama evine ulaşamamış durumda. Dolayısıyla o zaman bir enstrümana ihtiyaç var. Tüm bu kentsel dönüşüm süreçlerinde bina tamamlama sigortasına ihtiyaç var. Yani bu ne demek? Hak sahipleri, konut alıcıları, mal sahipleri bir kentsel dönüşüm projesi için bir müteahhitle anlaşmaya gittiğinde müteahhite diyecek ki bana bina tamamlama sigortasını getir, senden başka bir şey istemiyorum.
İstemiyorum.
İstemediği o başka şeyler neler? Son günlerde yine konuştuğumuz gibi bir sürü projeler, belgeler, fizibiliteler, mali analizler, değil mi? O projenin yapılabilirliği, müteahhitin işte yeterlilikleri gerçekleştirmiş olduğu bir sürü incelemeyi yapması lazım. Bunu bir vatandaşın tek başına yapma ve bu işin altından çıkma, kontrol etme, bu işin altından çıkma şansı yok.
Yapma ya da kontrol etme.
Bunu kim yapabilir? Bunu bu alana hakim uzmanlar yapabilir, değil mi? Bu gayrimenkulü değerlendirecek, projeyi değerlendirecek, müteahhitin mali analizini yapılacak, o fizibilitenin sağlıklı, müteahhit iyi niyetlidir, herkes iyi niyetlidir ama proje doğru olmayabilir. O proje sonuca ulaşmayabilir. Dolayısıyla tüm bunları yapabilmek için bir sisteme ihtiyaç var. İşte bu sistem bina tamamlama sigortasıyla devreye giriyor. Bina tamamlama sigortasında sigortacı diyor ki Ben diyor müteahhit diyor bu evi bitiremezse ben teslim alacağım.
Ben sorumluyum.
Teslim aldığım tarihten itibaren 12 ay içerisinde de bitirerek hak sahibine teslim edeceğim.
Sorumlusu benim diyor. Evet.
Ve üstüne üstlük bu süre zarfında da kira ödeyeceğim diyor hak sahiplerine.
Çok güzel. Yani kentsel dönüşüme giriyorsunuz. Bina tamamlama sigortasını, yani kentsel dönüşüm sigortası aslında o.
Evet.
Kentsel dönüşümü vaat eden, yapılmasını garanti altına alınan bir sigorta.
Evet. Evet.
Bir aksilik olması halinde, bir müteahhitle ya da başka bir şekilde bir problem çıkması halinde sigorta şirketi sana evin anahtarını teslim edecek.
Edecek. Eğer diyor bunu da yapmazsam diyor ödediklerini vade farkıyla birlikte sana nakden tazmin edeceğim, ödeyeceğim diyor.
Bu ödeyeceğim diyor. Bu bence önümüzdeki dönemde mutlaka olmazsa olmazlarımızdan biri haline gelmeli. O zaman kentsel dönüşüme yönelik güven artar. Çok az zamanımız kaldı. Bununla, evet, buyurun.
Buradan kısa bir şey söyleyeyim. Burada bir eksikliğimiz var. Bizim hani kentsel dönüşümün eksiği bina tamamlama dedik ya.
Evet.
Bina tamamlamanın eksiği de burada sigorta şirketleri de doğal olarak kendilerini korumak için bir takım ipotekler ve rehinler alıyor. Kimden alıyor? Müteahhitten alıyor. İşte o ipotek ve rehin alırken bir yasal düzenleme eksiği var. Vergi ve harç istisnasına ihtiyaç var. Çünkü bankalarda zaten evet zaten bankalar bu ipotekleri alırken bankalar herhangi bir vergi ya da harç ödemiyorlar bu ipotekleri yaparken, istisnaya tabiler.
Kentsel dönüşüm destekleniyor zaten.
Aynı şey bu sigorta içinde konulması lazım ki burada bir eşitlik sağlansın ve burada maliyetleri artırıcı unsur olmasın ve bina tamamlama sigortası hızla ilerleyebilsin.
Hayata geçsin. Çünkü kentsel dönüşümle ilgili belediyeler bile harç vesairede kolaylık sağlıyorlar ki burada evet
Evet. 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 Hatta biliyorsunuz KDV ile ilgili bile bir istisna geldi.
istisna var. Siz enerji ve tarım iki tane önemli
Evet.